Merhabalar. Uzunyurt, Faralya'dan Marmaris'e doğru öğle saatlerinde yola çıktık. Ölüdeniz'deki kalabalığı görünce bu sene burada denize girmekten vazgeçip yola devam ediyoruz. Dalyan'da sakin bir tekne turu ile kral mezarları ve sazlıklar arasından yol alarak İztuzu plajında yüzme molası verdikten sonra anca akşam saatlerinde Marmaris Turgutköy'de kendimize konaklayabileceğimiz sakin bir yer bulabiliyoruz. Burası sakin ve ücretsiz konaklama yapılabilecek bir alan. Derenin hemen diğer tarafında kamp alanı ve market var.
Buradan ayrılarak Akyaka'yı geçerek Gökova Körfezi'nin kıyısından devam ediyoruz. Bu bölge kamp yapılabilecek uygun bir alan olmasına rağmen etrafta çok fazla çöp olduğundan dolayı burada durmayıp yola devam ediyoruz. Oldukça kalabalık olan alanları geçerek Ören'e kadar geliyoruz. Burada da daha sakin olan batı yakasında konaklıyoruz.
Sahil boyunca belediyenin yaptırdığı şemsiye, sezlong, soyunma kabinleri var. Aynı zamanda sitelerde gazeteden basit züccaciye ürünlerine kadar her şeyin mevcut olduğu market hizmeti mevcut. İki gece burada konaklıyoruz. Fakat üçüncü gün rüzgar bizi rahatsız etmeye başlayınca öğleden sonra buradan ayrılıyoruz.